Samuray tarzı liderlikte anlatacağım şeylerden bir tanesi Budo, yani savaş kavramı. Aslında ekonomi kavramının temel çıkış noktası savaşlar. Şimdi bir ordu düşünün, bin kişilik bir ordu ya da yüz bin kişilik bir ordu. Zannediyor musunuz ki yüz bin kişinin yüz bini de savaşıyor? Yani elinde kılıç alıp. Kimisi tedarik zinciri oluşturuyor. Yani ne yapıyor? Yani kimi çarığını dikiyor, kimi çadırını kuruyor, kimi yemeğini yapıyor, kimi tüneli açıyor vesaire. Yani bir organizasyon şeması var. Bir komutan var. İşte buradaki e, en yüksek enerjili kişi kimdir? Şirketin sahibi, patronu. Tabii ki karşımızda bir düşman var. Bize bir atak yapıyor. E, sezilerinizi kullanıyorsunuz. Onun nasıl vuracağınızı önceden hissederek ona göre pozisyon alıyorsunuz. E, siz de krizin geleceğini önceden sezerek belki ona göre pozisyon alıyorsunuz. Ayı şirketinizin sınavında ruhu, ki enerjisi kaynakları, doğuda felsefesi. Diyor ya, Akın Öngör şöyle diyor, rakibinin gücünü ona karşı kullanmak. E şimdi ne dedik? Minimum güç, maksimum etki. Şimdi ben o kadar gücümü niye boşuna harcayayım ki? İşte siz bankada özellikle yönetici sınıfı, yöneticilik çok önemli bir şeydir. Ee, liderlikten belki bir önceki aşama gibi düşünebiliriz. Çünkü enerjinizi doğru kullanmanız. Yani bütün enerjinizi e, eğer ki bir kişiye, iki kişiye harcadığınız zaman o zaman yarın öbür gün tamamen böyle <laughs> savaşta yenik düşebilirsiniz. Çünkü bir kere ben niye Aikido'ya başladım? İnsanlara fayda üretmek için. Siz niye bankacılık yapıyorsunuz? Tamam, para kazanmak okey. Ee, para kazanmaktır ama niyetiniz o değil. Bu sonuç o. Sonucunda para kazanıyorsunuz. Niyetinizin herhalde e, şu olması gerekiyor. İnsanlara çözümler üretebilmek, fayda üretebilmek. Elimi aslında bu burayı, bu iki eli A noktasından B noktasına getiriyorum. Hepiniz bunu görüyorsunuz. Ama iki tane farklı şey var. Birisini de sıkı tut. Ben onu buraya getirmeye çalışıyorum, yapamıyorum. Yani birisini zorla değiştirmeye çalışıyorum, olmuyor. Ama kendimi getirmeye çalışıyorum, oluyor. Yani ben değişirsem o değişiyor. Ben onu değiştirmek istersem o değişmiyor. Aradaki fark bu.